Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum. Yaklaşık bir haftadır falan bir tedavi sürecindeyim. Kulak ve burunla alakalı. Belki bilenler vardır, yani çoğu insan biliyor da hayatımda olan. Olmayanlar için de söyleyeyim. Ben yaklaşık bir altı yedi senedir falan İlyadin burun spreyi bağımlısıyım. Ee, belki aranızda kullananlar vardır. Onu sıkmadığım zamanlarda ben nefes alamıyorum. Ve pazartesi günü doktora gittim. Çünkü çok fazla artık tıkandım. Yani böyle bir de grip olmuştum. Ee, çok tıkandım ve artık başımın şuralarına kadar falan böyle bir ağrı giriyordu. Kulaklarım da tıkanmıştı. Ve şu kulağım mesela hiç duymuyordu. O yüzden dedim ki doktora gideyim, artık ikisini de halledeyim. Sonra gittim, doktor dedi ki bugün itibaren bunu kullanmıyorsun dedi ve benim elimdeki olan İlyadinimi aldı. Birkaç gün nefes almamaya dayanman gerekiyor ve nefes almamaya dayandıktan sonra burnun kendiliğinden açılacak dedi. İşte bu süreçte tabii ki de ne uyuyabileceksin, işte ne konuşabileceksin, nefes alamayacaksın, tat alamayacaksın falan dedi. Ya bunu ben zaten biliyorum. Çünkü burnum tıkandığında, sık sık tıkandığı için nasıl bir şey olduğunu biliyordum ama tamamen onu bırakıp hani o bir süre öyle yaşamayı aslında cesaret edemiyordum. Sonra doktor işte bunu böyle yapmazsan ameliyat olmak zorundasın falan dediği için ben de tabii ki de korktum. Bırakmaya karar verdim. Zorlu bir süreç de olduğu için ve hani nefes alıp konuşmamı etkilediği için yani şu an mesela iyi seviyedeyim. dört gündür falan hiç sıkmıyorum. Ve şu anda en iyi olduğum kısımdayım, yani konuşabiliyorum. Bu arada sürekli olarak da burun akıntısı oluyor arkadaşlar. O yüzden burnumun kenarları falan da hep yara. İlk günler hatta çok kötüydü. Ee, böyle yani sürekli akıyordu burnum ve ben sürekli peçeteyle gezmek zorunda kalıyordum. Kısacası şu an beni görebileceğiniz en iyi şeydeyim. Doktor işte bu böyle olacağını bildiği için ve hani birkaç gün dayanmam gerektiğini söyledi ve e, hani öğretmen olduğumu söyleyince de tabii ki de rapor verdi. Dedi ki hani zaten gittiğin zaman hani konuşamayacağın için, bir şey yapamayacağın için. Bir de mesela sınıf ortamında benim burnum çok tıkanıyor. Hatta öğrencilerim de biliyor. Ben sürekli olarak burun spreyi sıkıyorum mesela. Sürekli olarak hapşırıyorum. E, çünkü tozlu ve sınıflar böyle kalabalık ve hani şey oluyor, havasız kalıyor ya. O yüzden e, o ortamlarda daha da zorlanıyorum. Zaten o da direkt şey dedi, hani birkaç gün evden çıkmayacaksın. İşte söylediklerimi yapacaksın falan. Bir sürü e, ilaç verdi. İşte alerji ilaçlarım var. İğnem var. İğnem bile var. E, sonra bir iki tane burun spreyim var rahatlasın diye falan filan. Böyle bir süreçten geçiyorum. Çok zor. Gece uyumak özellikle çok zor. E, burundan nefes almayınca yani yaşama şeyleriniz duruyor. Bu hafta o yüzden okula gidemedim. Ee, yarın cuma ama büyük ihtimalle yarın da izin alacağım okuldan. Öndeydik biz konu olarak. O yüzden herhangi bir geri kalmışlık şeyi yok. Allah'a şükür yani. Son bir günüm daha. Sonrasında nefes alarak böyle rahat bir şekilde okula döneceğime inanıyorum. Bu kamerayı bu arada bunları söylemek için açmadım ama bunu söyleyeyim. Çünkü sesimde ve nefes almamda gariplikler görürseniz bundan dolayı. Şimdi bu kamerayı açmamın sebebi arkadaşlar, biliyorsunuz A G S ve iki bin yirmi dört K P S S atama sayıları açıklandı. A G S için çok erken açıklandı evet, ama zaten birlikte açıklanacağı biliniyordu. A G S için on bin alım, ilk seferde on bin alım olacağı söylendi ve Tabii ki bu duyduğumuzda hepimiz üzüldük. Yani şu anda hatta e, Instagram'da, işte Twitter'da falan bu konuyla alakalı çok fazla sıkıntılar var. Yani insanların isyanları, şikayetleri, işte hani ne yapacağız diye düşünmeleri, sınavı bırakanlar, daha hırslı hazırlanmaya çalışanlar vesaire bir sürü çeşit insan kaynıyor ve onların yorumlarını da tek tek okumak beni ne yapacağımı bilmemeye sürüklüyor. Ben de bu konuyla alakalı birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çünkü e, birkaç yani yazan insanlar var, işte ne yapacaksın bu süreçte, ne düşünüyorsun falan diye yazan insanlar oluyor. Arkadaşlar öncelikle ya hiç yapabileceğimiz daha farklı bir şey olmadığı için sınava çalışmaya tabii ki devam edeceğim. Çünkü elimde olan hiçbir şey yok. Ee, bizim bölümümüzden A G S ile tahmini olarak yüz yirmi kişi falan atanacak. Çünkü iki bin yirmi üç K P S S için e, işte yaklaşık yirmi binde iki yüz kırk üç kişi atanmış. E, işte tahmin olarak on bin kişide de yüz yirmi kişi falan diye yapay zekaya sormuşlar. İşte ben de sordum. yüz yirmi kişi civarında bir şey söyledi. Hadi yüz kişi diye düşünelim. Giren sayısı normalde bin üç yüz bin beş yüz arasıydı. Ama bu süreçte tabii ki de hani farklı alan mezunları da girebileceği için çok daha çoğalacak. Ama bu on bin alımdan dolayı insanlar cesaret edip sınava girmeye karar verir mi, yoksa herkes hani zaten az olan, girecek olan kısımda vazgeçer, farklı şeylere yönelir mi bilmiyorum. Bunun riskini almak istemiyorum. O yüzden şey demeyeceğim yani sınavı bırakıyorum arkadaşlar. Ha işte ağlayıp zırlamayacağım. Çünkü zaten e, hayatım boyunca hiçbir şeye kolay yerleşemediğim için, hiçbir yere kolay gelemediğim için e, bunda da tabii ki zorluklar çıkacağını biliyordum. Ve e, sürekli hayatta isyan ettiğim için de bu olayda isyan etmeyeceğim. Buna karar verdim. Çünkü isyan edip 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 hiçbir yere varamıyorum. E, şu anda da gördüğüm kadarıyla çok kişi isyan ediyor. Tabii ki haklılar. Yani bu isyanlar çok haklı. Genelde zaten iki bin yirmi dört K P S S atamalarından e, işte atama bekleyen insanlar isyan ediyor. Çok haklılar. Bu konuyla alakalı da çok fazla bir e, tecrübem ve yaşanmışlığım olmadığı için çok bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü artık herkes sinirini birilerinden çıkarmaya çalışıyor ve hani o e, çıkarmak istedikleri kişi de olmak asla istemem. Şu anda da hatta şöyle bir şey çıkmış. İşte ücretli öğretmenliği bırakalım, boykot yapalım. Arkadaşlar boykot kavramı da iyi ki çıktı. Allah'a şükür Gazze olaylarından sonra. E, her şeyi boykot etmeye başladık yani. E, benim için bir yere varıyor mu diye sorarsanız varmıyor. E, çünkü herkes farklı farklı boykotlar peşinde. E, şahsen ben de boykot yapıyorum bu arada bazı konularda. Ama ücretli öğretmenlik konusunda boykot yapmanın çok saçma olduğunu düşünüyorum. Çünkü şimdi kendi ücretli öğretmenlik yapıyorsun, tuzu kuru falan diyecekler. Alakası yok. Ee, Sen boykot yapıp ücretli öğretmenliği bırakıyorsun diye senin yerine birinin bulunmayacağını zannediyorsan bir sürü insan var arkadaşlar. Yani bu, e, bu yani Türkiye'de çalışmayı bekleyen milyonlarca insan var. İşsiz olan milyonlarca insan var. Tabii ki kaza, yani onların verdikleri üç kuruş paraya bile muhtaç olan bir sürü insan var. Şimdi boykot yapıp işten çık-, çık-, çıktık diyelim. E, yani bizim yerimize tabii ki de insanlar bulacak. Bulunmayacağını mı zannediyorsunuz? Yani bu hiçbir şekilde e, önüne geçilebilecek bir durum ne yazık ki değil. Ve bunun da böyle olduğunu zaten biliyorlar. Hani bildikleri için zaten bu kadar az atama yapılıyor. Yani çünkü ücretli öğretmenler zaten o açığı kapatıyor. Ee, şimdi adam on beş bin lira para mı versin yoksa gidip elli altmış bin lira para mı versin? Bu şekilde böyle konuşmanın, isyan etmenin falan artık gerçekten hiçbir işe yaramadığını ne yazıktır ki kabul etmemiz gerekiyor. Ben ettim açıkçası. Tabii ki savaşan tekrar yani savaşmayı devam edebilir ama ben bu zamana kadar yirmi yedi yaşındayım ve yirmi yedi yaşına kadar bir şeyler için savaştım ve gerçekten bu savaşlar sadece beni psikolojik olarak zorladı, etkiledi, yordu. Bunun dışında hiçbir şey olmadı. Artık hani bilmiyorum, yaşımın vermiş olduğu olgunlukla beraber e, önüme gelen bir şey hakkında isyan etmeyeceğim. yüz kişi mi giriyor? yüz kişinin içinde olmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani e, bu sene olmadı mı? Seneye yüz kişinin içinde olmaya çalışırım. iki bin yirmi altı K P S S'ye gireceğim bu arada. Bu sefer mühendislik için de gireceğim. Her yolu deneyeceğim. Yani yapabileceğim her şeyi yapmayı düşünüyorum. Tabii ki bunun da bir kesim noktası olacak. Hani artık yeter ya dediğim zaman olacak ki çok oluyor zaten yani ben çoğu şey için böyle artık yeter dediğim şeyler oldu. Ben bu yola girdiğim için, yani öğretmenlik yoluna girdiğim için benim için zorlukların çıkacağını o kadar iyi biliyordum ki. Çünkü ben neye başlasam bu hayatta hep böyle mesela o zamana kadar doğru giden şey ben başladıktan sonra yamuk gitmeye başladı. O yüzden işte şikayet etmek, ağlamak yerine e, çalışmaya devam etmem gerekiyor. Başka yapabilecek bir şeyim yok. Çok bir şey söyleyip dikkatleri üzerime de çekmek istemiyorum. Çünkü şu an herkes o kadar sinirli ve agresif ki. Ee, dediğim gibi yani hani sonucun ne geleceği hakkında hiçbir fikrim yok. Hani yorumlarda ne yazacaklar bilmiyorum ama kimseyi kırmak veya incitmek istemiyorum. Emek verilen şeyleri tabii ki görüyorum. Onların içinde olmak gerçekten o kadar kötü ki. Yani hiç kimse sizi düşünmüyor ve siz sürekli bir şeyler için çabalıyorsunuz. Kimse görmüyor. İşte çok zor. Evet çok zor. Ama e, bunu başarabilen insanlar da var. Siz niye olmayasınız? Ben artık böyle düşünüyorum maalesef. Böyle düşünmek zorundayım. Yani başka çarem yok. Herkes hakkında hayırlısı olsun. Ee, umarım iki bin yirmi dört K P S S'de yani yirmi kaç bin, on beş bin alım olacak. Çok kötü bu arada on beş bin alım ama inşallah insanlar üzülmez. Ne diyeyim ya bilmiyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum arkadaşlar. O yolda olmayıp o insanların çektiği zorlukları çekmeyi insanların anlayabileceği türden bir şey değil. Vardır her şeyde bir hayır. Ben bu çabaların tabii ki de boşa gittiğini düşünmüyorum. Olmuyorsa belki daha güzel şeylerin olacağı içindir.
Ama kötü düşünmek istemiyorum. Ee, olumlama yapmak istiyorum. Ağzımdan sürekli olumlu şeyler çıksın istiyorum. Ağzıma hayra açmak istiyorum. Güzel şeyler düşünüp düşünmek istiyorum ve güzel şeylerin olmasını diliyorum. Bu zamana kadar mesela ben hep olumsuz konuşan bir insanım yani. Her zaman kötüyü düşünürüm ama artık öyle olmayacağım. Yani böyle olduğum zaman elime hiçbir şey geçmediğini fark ettim. Yani bence siz de öyle olmayın. Şu an isyan etmenin hiç sırası değil bu arada. Şu anda çünkü çok az bir zaman kaldı ve sınavı bırakmanın da hiçbir şekilde doğru olduğunu düşünmüyorum. Kalan zamanı iyi değerlendirip e, güzel şekilde düşünüp her şeyin güzel olmasını beklememiz gerekiyor. En azından ben böyle yapacağım. Benim görüşlerim bunlar. Böyle kısa bir konuşma yapmak istedim arkadaşlar. Ben şu an ders çalışmaya geçeceğim. Ha, yani nefes alabileceğim, alabildiğim kadar. Bu arada her şeyin başı sağlık. Ee, bakın nefes alamadığım için falan bile hiçbir şey yapamıyorum. Hayatım resmen durdu. Dışarı çıkamıyorum, konuşamıyorum. Mesela şu an <coughs> her konuştuğumda burundan nefes alamadığım için boğazım ağrıyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Yani düşünsenize mesela atanmışım ve böyle bir hastalığım çıkıyor ve böyle yaşamak zorunda kalıyorum. Ve ne kadar aslında hayat çok garip ve hani sizin karşınıza ne çıkacağı belli değil. O yüzden her şeyin hayırlısı. Bir haftadır okula gidemiyorum şu durumumdan dolayı. Hani ne olacağını hiç bilmiyoruz. Yarın ne olacağını. O yüzden güzel düşünelim, güzel olsun. Herkes için hayırlısı olsun. Daha fazla konuşamadığım için videoyu burada bırakıyorum arkadaşlar. Daha iyi olduğumda tekrar bir video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.